QXM yuvarlak örgü makinesi Açık en süprem. QXM Açık en süprem makinesi yağ daldırılmış ekipman kullanarak kolay bakım ve uzun kullanım ömrü sunmaktadır. Ayarlanabilir tutucu genişliği ve ayarlanabilir kumaş besleme eğimiyle renkli kumaşın sıyrılmasından sonra katlanma ve iz olmadan pürüzsüz bir rulo halinde kumaş yapar. Elektrikli yuvarlak kesme bıçağı kumaş yuvarladıktan sonra hiçbir tonlama farkı olmadan ortalama gerginlik yapar. Toplayıcı dingil ve serpme dingili arasındaki kısaltılmış mesafe tasarımı kumaş kenarı kaybını azaltır. Bu da kumaşın kullanım oranını arttırır. Muhafaza borusu kumaş rulo haline getirildikten sonra makineden kolaylıkla çıkarılabilen kumaştan yapılmış bir merdane üzerine yerleştirilmiştir. Toplama silindiri aynı anda rulolanmış iki modu da aktif form ve pasif form modu olmak üzere benimsemektedir. Bu da bir kumaş parçası sıkıca sarılamadığında oluşabilecek katlanma izini önlemektedir. QXM yuvarlak örme makinesi Açık en süprem modeli 26 pustan 42 pusa, 3 fine'dan 36 fine'a geniş bir skalaya sahip olup dakikada 16 turdan 30 tura kadar dönüş gerçekleştirmektedir. Açık en örme makinesinin yaptığı kumaşlar süprem, lakost, 2 iplik, 2 iplik lakost, krep, balık sırtı, petek ve 4 çelikli makinelerde neler yapılabiliyorsa hepsini likralı veya likrasız yapabilir. Bunlara Gloria da dahildir. Eğer makine iki çelikli ise iki çeşit iğne ile yapılacak kumaşlar vardır. Tek çeşit iğne olduğu zaman sadece süpremle çalışır. Bu makineler 7 fayndan 54 fayna kadar ve 10 pustan 60 pusa kadar çıkmaktadır. Açık en yuvarlak örme makinesinde 2, 3, 4 sistem makinelere sahiptir. Açık en yuvarlak örgü makineleri 64 kademeli dişliyle alt çektirme yapmaktadır.